İzmir depreme hazır mı? Türkiye'deki deprem hazırlıkları sizce yeterli mi? Bunu merak ediyorum.
Yetersiz. Yetersiz kardeşim. Gerçekten yetersiz. Çalışma yok yani.
Neler yapılmalı? Hangi noktalarda sizce yetersizlik var?
Vallahi bunu belediyemiz, vali, vali beyimiz, belediye bunu güzel bir çalışmaları lazım yani. Çalışması lazım bunların. Hiç yetersiz. Her taraf çöp götürüyor. Deprem olacak, ne olacak?
Yapılan eksikler, hatalar neler?
Ya iktidar çalışıyor, iktidar ne yapsın? seksen milyon insana bakıyor. Ne yapsın yani iktidar? Dış devletler mi uğraşsın, burayla mı uğraşsın? Yanlış mı? Daha evvel biz bir mermi bile Amerika'dan alıyorduk, İsrail'den alıyorduk. Allah'a çok şükür şimdi silahımız da var, İHA SİHA'mız da var, her şeyimiz var yani. İktidarın sorumluluğunda değil, buranın belediye başkanının sorumluluğunda. C H P diyorlar ya, şirket bizi alsa kazanırız. C H P hiçbir çalışması yok. Sadece çalsınlar yesinler, başka bir işe yaramıyorlar.
Teşekkürler.
Aynısı A K P'de.
İşte
Yesin içsin, aynısı A K P'de.
Sizce deprem hazırlıkları yeterli mi? Hem
Değil.
maalesef.
Türkiye'de hem İzmir'de.
Hayır. Valla e, devletin düşünmesi lazım, bizim değil. Yani e, iki bin yılında deprem oldu İzmir'de. Tsunami aldı götürdü her şeyi. Niye Çin'de oluyor, Fransa'da oluyor, Amerika'da oluyor? Niye böyle bir rezillik yaşanmıyor?
Hanımefendi,
Ancak Türkiye'de yaşanıyor.
maalesef yanlış konuşuyorsunuz orada. Bak, İskenderun'da, Hatay'da, Adıyaman'da oldu. Bak, herkes konutta kavuşuyor. Bu İzmir'de çalışma yok. İzmir bugün Türkiye'nin göz bebeği ama İzmir'i C H P'ler batırdı. O yüzden devlet buraya yatırım yapmıyor. Açıkça söyleyeyim sana. Devleti kötülemeyin. Devlet nereye yetişsin ya?
İzmir'i kötüleyen A K P, C H P değil. Başka bir şey demiyorum.
A K P kötülüğü. Vallahi helal olsun sizi C H P'ler sizler yeter.
Başka, başka, başka bir şey de demiyorum. A K P. Vatandaşı, emekliyi de rezil eden A K P. Başka hiçbir şey demiyorum. C, C H P, C H P'ye kurban olsunlar.
Ya emekli diyorsun sen, emekli maaşını alamıyordun. Emekli maaşını alamıyordun. Hastane kuyruğuna gidiyordun.